İyi ki doğdun Burak ve Elçin.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar
Burak ve Elçin.
Yes.
No. Okay.
Fuck.
Oh, it's snowing everywhere, 'cause I'm
Yaktım seni, yaktım. Bittin artık sen, kariyerini bitireceğim.
Goodbye.
Canlı yayında.
Canlı yayın.
Gerçekten mi?
Evet.
Pavyondayız şu an.
Canlı yayın.
Aynen.
Yine bütün coolluğuyla geldi. Biz burada Kibariye'nin anası gibi.
Ee, şey söylediniz değil mi? Sushi söylediniz.
Aynen.
Yo. Ne yapalım? Ne bileyim.
Kim acıktı ya?
Hayır otur, oturduk da <laughs> kim acıktı mı?
Evet, e, bölüm var bugün. Ne diyorsun?
Var.
Aynen. Herkes gelsin, bir toplaşın. Gelin. Hep beraber aynı. Bugün bölüm var. Ne kadar kaldı?
Bugün.
Saat kaç ki?
Herkes aynı soruyu soruyor. on sekiz kırk üç.
Okundu mu okundu mu?
Bir saat on beş dakika. on yedi. on altı.
Sette matematikler zorlanıyor.
O kadar haklı bir isyan ki. Yani Gümülcine ya, Gümülcine. Çok kolay. Li benim zaten dedem, Gümülcine'nin oğlu, ben söyleyeyim.
Anladık sevgili başkanım. Usta kaçta çıkar bizim yeni bölüm?
Vallahi az kaldı.
Hadi be.
Şimdi ısınıyor.
Ha.
Birazdan çıkar.
İyi, hemen yeriz. Mideye oturmaz değil mi?
Oturmaz.
Hadi bakalım.
<laughs> Ya aptal ya.
O kadar tatlı bakıyorsun ki.
<laughs> Kendini kadraja mı soktun? Senin okuyacağın yok. Karnenin hepsi zayıf. Şimdi çalışacaksın. Ustam merhaba. Şimdi bu çocuk okumuyor. Karne full zayıf. Ben sizin yanınıza vereyim dedim, çalışsın.
Ver bize, yetiştiririz bize.
Heh, git çalış da görsün hayat nasılmış.
Bölüme ne kadar kaldı? Saat kaç ki?
on sekiz otuz bir.
Yeni bölümü mü? Bölümün özetine mi?
Yeni bölüm.
Saat dokuzda.
Ay!
Bir saat kaldı.
Elçin, iyi ki doğdun Elçin. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Bunun için mi geldin? Sen nereden geç kaldın ama?
Benimkine daha var.
Bahisleri alalım.
Elçin bugün gününde değil.
Gözüme bak.
Klasik bahar.
Hayır, bugün çok günümdeyim.
Evet, gözüne bakıyorum. Bir sıfır öndeyim, tamam mı? dokuz sekiz. Evet, say.
Bana bak. Bir.
Say.
Bir, iki, üç.
Sağ sen nasılsın? Ama bana saldırmaz değil mi?
Saldırmaz abi.
Ya Hakan niye sana saldırsın?
Havla, kibarla.
Saldırmaz.
Kibarla. Koçum benim.
Kafasını at böyle, sal kafasını.
Hayır Hakan, sever misin? Sev.
Ya sen var ya adamsın adam.
Niye sevmiyorsun? Neden?
Uzaktan seviyorum.
<laughs> Uzaktan güzelsin değil mi?
Kesinlikle.
Allah'ım çok sert.
Güzelim, güzelim.
iki, üç. Mor vampir, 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 mor vampir.
Öyle yapacağım.
İlk yaz Erdem taklidi yapsana.
Evet İlkez Alparslan. Yemek sahnesi çekildikten sonra yemeğe devam ediyor musunuz?
Evet. Aç mı kalak?